Merhaba Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yeni ve muhteşem bir videoyla sizlerleyim. Sevgili Halil ve Sıla severler, iki sevilen oyuncudan gelen harika kamera arkası görüntüler ve birlikte çektirdikleri özel ve muhteşem paylaşımları video şeklinde sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ikilisi arasındaki bu muhteşem ilişki sosyal medyada büyük beğeni toplamıştı. Çiftten gelen harika fotoğraflar göz alıcı. Özel ve muhteşem paylaşımlar için kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.